Evet arkadaşlar, demin bitmişti, şimdi devam. Sen benim demin saçımı çektin değil mi? Ayağımı, ayağını koklattın. Gel bakayım buraya. Gel. Don.
Abi
Evet, şu gözlüğünü çıkartalım.
ya.
Hayır. Hayır, sen sen donmalısın. Evet, bu demin benim saçımı çekmişti değil mi? Sen demin benim saçımı çekmiştin değil mi?
Hayır yapma yapma.
Sen demin benim saçımı çekmiştin değil mi?
Yapma. Çok acıyor, çok acıyor, yapma.
Benim de canım benim benim de canım böyle acıdı.
Ben o kadar yapmadım. Ben o kadar.
Benim de canım böyle acıdı. Benim de canım böyle acıdı. Gördün.
Gideceğim. YouTube'u bırakmayacağım.
Tamam lan. Köpek açık olsun. Arkadaşlar artık bunun e, YouTube hesabı benim oldu.
O YouTube parasını vereceğim.
Arkadaşlar
O sen kışkırtma yapacağım.
sus lan, sen donmadı değil miydin don?
Yapma. O çok acıyor. Kafam Aa, kafam sıkıştı.
Sen demin beni çiğnedin değil mi lan? Sen demin çiğnedin değil mi lan beni?
Kendi, kendi çekecek.
Hayır, sen don sen, sen dondaydın. Don.
Kendi.
Sen bana salak mı dedin?
Evet.
Basayım mı skin'i?
<laughs> Nasıl?
Sana don işte neler yapıyorum.
<laughs> Çözüldü.
Ve ve ama e, ama İbrahim
O kadar. O kadar.
ama İbrahim e, bun, bundan sonra daha da yapmayacağız artık, oyun oynayacağız.
<laughs> Bana ne?
Hayır hayır. Hayır, bitti.
Bitir o zaman.
Tamam, şimdi normal video çekiyoruz. Çözdü ama normal video çekeceğiz. Arkadaşlar e, kamerayı biz şey yapalım. Kendimize çevirelim. Bundan sonra devam edeceğiz. Hadi görüşürüz.